Merhabalar arkadaşlar, Zümre'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır fırında tavuk yapacağız. İnanılmaz lezzetli olacak ve neredeyse bir tandır tadında olacak. Çok fazla malzeme ihtiyacımız yok ama ona rağmen çok lezzetli bir tavuk elde edeceğiz. Ben burada 2,5 kiloluk tavuğa göre ayarladım bütün malzemelerimi. Siz tavuğunuzun büyüklüğüne göre 3 aşağı 5 yukarı ayarlayabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi burada 2 kilo 300 gram kadar, yani 2,5 kilo kadar bir tavuğum var. Güzelce yıkadım, içini falan temizledim. Eğer tüyleri varsa, koparamayacağınız kadarsa tütsüleyebilirsiniz ocağın üstünde. Ama bendeki gayet temizdi, gerek duymuyorum. Bunun haricinde 2 yemek kaşığı kadar yoğurt kullanacağım. Dediğim gibi siz tavuğunuzun büyüklüğüne göre ayarlayın. Hani tam gramaj verebileceğim bir tarif değil. Burada 3 yemek kaşığı kadar tereyağım var. Tereyağı yanmasın diye çok az, 1 yemek kaşığından da belki az sıvı yağ kullandım. Burada da baharatlarım var. 3-5 adet defne yaprağı. Tavuk tuzu gerçekten çok sever. O yüzden tuzsuz olabilme ihtimaline karşı burada bir dolu yemek kaşığı tuz kullanacağım. Ve yarım yemek kaşığı kadar da karabiber kullanacağım. Tekrar diyorum, tavuğunuzun büyüklüğüne göre bu orantıları ayarlayabilirsiniz. Şimdi ilk etapta temizlediğimiz tavuğumuzu şöyle derin bir kabın içerisine alıp güzelce yoğurtla ve karabiber tuzla güzelce şey yapacağız, yedireceğiz, masaj yapacağız. İçine dışına her yerine, elimizin yettiği her yere bu karışımı yedireceğiz. Şöyle hemen tuzumu ve karabiberimi ekliyorum. Taze çekilmiş karabiber kullanırsanız daha az eklemenizi tavsiye ederim. Bu taze çekilmiş olmadığı için şu anda elimde karabiber tohumları olmadığı için yapamadım. Biraz fazla ekledim çünkü bunların aroması fazla yoğun olmuyor. Şöyle bir kabımın içerisine tavuğumu alıyorum ve bu karışımla her yerini güzelce ovacağım. Evet, şimdi hazırladığımız tavuğumuzu en az 1 saat buzdolabında dinlendireceğiz. Çok çok daha güzel lezzet oluyor. Ne kadar uzun dinlendirsek o kadar güzel oluyor. Bir gece önceden hazırlayıp da ertesi günü pişirsek inanın çok daha muhteşem oluyor. Ama vaktiniz yoksa en az 1 saat buzdolabında dinlendirmenizi tavsiye ederim. Evet, 1 saat buzdolabında dinlendirdiğimiz tavuğumuzu çıkardık. Şimdi ocağımıza genişçe bir tencere aldım. Ve içerisine tereyağı, sıvı yağ karışımını ekleyeceğim.
Tereyağımızı kızdırdık. Şimdi içerisine tavuğumuzu ekleyeceğiz. Tavuğun ilk önce üst tarafını kızartacağım. Çünkü sonradan tepsiye alacağım için üst tarafı yukarıda kalsın istiyorum. O yüzden ters çevirip ekleyeceğim. Tavuğun bu tarafı, yani üst tarafı sonradan çevirmemiz çok daha zorlaşacağı için şimdiden çeviriyorum. Ve tepsiye alırken daha kolay olacağını düşündüğümden dolayı şimdi güzelce her iki tarafını da çıtır çıtır kızartacağız. Yani mühürleyeceğiz bir nevi. Evet, her iki tarafını da güzelce kızarttığımız tavuğumuzun içerisine yarısına kadar gelecek kadar su ilave edeceğiz. Sıcak su. Ve içerisine defne yapraklarımı da atıyorum. Kapağını kapatıp güzelce pişene kadar, yani yağını salacak, suyunun neredeyse tamamını çekeceği kadar pişirmeye bırakıyorum. Orta ateşte. Evet, yaklaşık 15-20 dakikadır, belki de yarım saat olmuştur. Böyle güzel güzel kaynadı. Suyun neredeyse yarısına kadar çekti. Şimdi kapatıyorum ve fırın tepsisine alacağım. Şöyle bir fırın tepsim var. Genellikle tavuklarda, kanatlarda kullandığımız, suyu altına geleceği için daha çıtır çıtır oluyor. O yüzden böyle bir tepside yapacağım. Siz dilerseniz normal bir fırın tepsisinde ya da bir borcamda da gayet güzel yapabilirsiniz. Bu arada bir 5 dakika kadar oldu. Fırınımı 180 dereceye açtım. O da ısınıyor. Şimdi bunu güzelce şöyle tepsimin içerisine alıyorum. Ve suyu da ekleyeceğim. Defne yapraklarını da ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi neredeyse yağı var, yani fazla bir suyu yok. Şimdi onu da hemen şöyle boşaltıyorum. Şimdi burada patates, brüksel lahanası gibi sebzeler de ekleyebilirsiniz. Onlar da müthiş yakışıyor. Dediğim gibi 180 derecede üstü tamamen çıtır çıtır kızarana kadar fırında pişecek. Evet, çıtır çıtır fırından Tandır tavuğumuz çıktı. Gerçekten çıtır çıtır. Şöyle göstermek istiyorum. Muhteşem bir lezzet. Hepinizden denemeyi tavsiye ederim. Çok basit aslında. Sadece bir tavuk ama hani normalinde böyle bu işlemleri yapmadan fırına sürdüğümüz zaman bu kadar çıtır çıtır olmuyor maalesef. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Bu kadar çıtır çıtır olmuyor ve bu şekilde çok lezzetli oluyor. Lime lime parçalanıyor. Videoyu burada sonlandıracağım. Servis aşamasında birazdan sizinle paylaşacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.